Bugün açık hava filtresi nasıl temizlenir, ona bir bakalım. Filtreyi yerinden çıkarıyoruz. Filtreyi çıkardıktan sonra ağzı kapatmayı unutmayalım. Kabloyla geçtim ki hani bir şey olmasın, çıkmasın. Şöyle filtreye baktığım zaman aralıklarında falan bayağı bir kirlenmeler var. Bunu temizlemek için bir tane kit almıştım K&N'in. Şimdi bunda iki tane şey çıkıyor. Birincisi bu Air Filter Cleaner. Önce bununla temizleyeceğiz. Bununla da yağlayacağız. İlk işimiz Air Filter Cleaner'la güzelce bunu sıkıp her yerine güzelce bir temizlemek. Şöylece her bir peteği güzelce fırçalamak lazım. Evet, filtrenin kuruduğundan emin olduktan sonra yağını, Air Filter Oil yazıyor. Bunu sıkıyoruz. Bunu sıkarken de yine şu ara peteklere falan girmesine dikkat ediyoruz. Şu şekilde başlayıp sıkıyoruz. Komple her tarafına yapacağız. İşlem bu kadar.